Onu yakın tut ses.
Pano çalışması yaptık. Ehramla deri karışımı Bayburt özgü dedik. Ama bayağı da rağbet gördü.
Evet.
15 tane falan milli eğitime çalıştık. Şu anda da tekrar siparişler alıyoruz.
Sipariş var öyle mi?
Evet, çok tutuldu.
Evet.
Hatta dışarıdan gelenler de bunları Arka ihram, ihramın kendi yani yünden örülen ihramdan.
Arka kısmı ihramdan. Evet. Abi bir tane bir Bayburt ibaresi konulursa var ya çok değerli olur öyle.
Farklı tasarımlar var. İnşallah seneye de onlar gelecek.
Farklı, onlar da şey Bu da Deri çalışması.
Tekrar magnet. Evet, deri çalışması. Öğrencim salonuna yaptı kendi evine. Harika bir çalışma oldu. Tekrar magnetlerimiz var. Yazın gelenler gerçekten bunları çok alıyorlar.
Evet.
Hatıra olarak, hediye olarak götürüyorlar. Yine ihramla deri karışımı çalışma yaptık.
Güzel Güzel çalışmalar.
Burada kemerlerimiz var.
Gerçekten.
Bunlar bayağı bir satılıyor.
Şimdi şu kemerler hep burada mı yapıldı?
Evet, hepsi. Bunlar ham tabaka olarak geliyor.
Maşallah, subhanallah.
Tabakaları biz kesip bu hale getiriyoruz. Anahtarlıklarıyla beraber takım. Evet, böyle bir erkek cüzdanı çalıştık. Tekrar anahtarlıklarımız var.
Maşallah, subhanallah.
Bunlar da deri yine aynı üzerine çalışma yaptık.
Evet, Deri çalışmalar.
Evet. Evet, hepsi deri.
Ayna üzerinde deri çalışmaları.
Evet, aynı üzerine deri çalışması.
Çok güzel çalışmalar.
Tekrar bir pano çalıştı öğrencim. O da Evet, deri.
Şu deri mi şimdi bu? Suni deri değil.
Yok, gerçek deri.
Gerçek deri.
Tabaka halinde geliyor.
Tabaka halinde geliyor.
Krem rengi oluyor. Biz bunları yapıp graflarla dövüp şekillendirip boyuyoruz.
Maşallah, subhanallah.
Bu abajur salon dekorları için yapıldı. Gerçek kürkten.
Şuraya bir nokta koyayım.
Hı. Bence Bayburt noktasıyla başlayalım. Tamam.
Valla yaman bak görüyorsunuz öyle Bayburtlar. Oo.
Bayburt'tan başlayalım.
Oradan başlayalım. Şimdi <clears throat> onu ben çekerim. Sen ha buraya bir gelsene. Hah. Dur evla orada. Ha. Şimdi dur. Önce güzel bir yerde seni bir tanıyayım ben. Yok ora. Ora. Ben kültür dergisiyim.
Tamam. Hocam şimdi orada dururken
Sevgili izleyenlerim, sergimizlerin başka bir versiyonundayız. Her bir gezdiğimiz yerin hocasıyla birlikte gezdik. Allah razı olsun. Eskiden Bayburtlu bayanlar kameranın önüne geçmezdiler. Ben de alıştılar, Allah razı olsun. Alıştılar. Şingallar da kültürün merkezinden büyümeler. Yani bizim mahalle efendim kültür merkezidir Bayburt'un. Bunu da kabul edin, dedikodu etmeyin efendim. Şimdi böyle bir güzel bir efendim Bayburt nostalji bir şeyinin önünden önce seni bir tanıyayım ben. İsim soyisim nedir?
Suzan Bekmezci.
Biraz sesli aç mısın kardeş?
<laughs> Yok, tokuz.
Ha, sesli,
Çaysızız sade.
Suzan Pekmezci.
Niye çay yok mu burada?
Var, kendi semaverimiz de var ya.
He, Semaveriniz de var.
burada.
Canım, Bayburtlu bayanlar çaysız oturur mu hiç?
Limonumuz hepsi var, çok Suzan Pekmezci, usta eğiticiyim halk eğitimde.
sessiz şükür. Sessiz bir söyle. Kaç yıllıksın?
11 yıllık deri, deri usta eğiticisiyim.
Maşallah, Daha çok yol var ha emekliye.
Ama 25 yıldır bu işle uğraşıyorum. 11 yıldır da halk eğitimde görev yapıyorum.
Güzel.
Galeri Mahallesi'nden.
Galerilisin.
Evet.
Oo. Bizim Şingalların en çok uğraştığımız galeriler. En çok da onları seviyoruz. Bir de Kalardılıları da seviyoruz biz.
Galeride gelinim.
Tamam kardeş, güzel. Bir şey demedim.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Böyle bir çekim yaptığınız için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah bunlar tanıtım daha çok olur da öğrencilerimin emekleri de boşa çıkmamış olur. Gerçekten ama
Sevgili izleyenlerim, şimdi ben mikrofonu kardeşime vereyim. Ben kameramı elime alayım.
Tamam, ben de
Şuradaki bayanlarımıza da şöyle bir geleceğim, şöyle bir dert, hele bir fikirlerinizi bir sorum ara sıra. Kardeş, kabul mü? Ama önce sizden başlayak da sonra sergiyi gezek, olur mu? Ha bile kamerayı da uzaktan ha burada dursun. Bir bakayım şöyle. Heh. Aha, herkesi görüyor, hiç korkmayın. Uzaktan görüyor ama olsun. Kimse sizi tanıyamasın. Dedikodu edeceğiz çünkü biraz. Tamam. Şimdi sevgili izleyenlerim, bizim, gel, gel sen de yanıma. Bizim memleketimizin hele ki eskilerimiz, böyle kardeşlerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz gerçekten o kadar değerli ki bizim için, kültürümüz için. Onlar olmasa biz nereden, nasıl yetişeceğiz biz böyle? Nasıl olacak bu iş? Analar olmasa biz nasıl yetişeceğiz? Mümkün değil. Cennet anaların ayağının altında. Biz babalar da neyse, bize de bir ara sıra şey de verin, dua da edin bize de efendim. Şimdi amin, amin, amin. Hele bizim Bayburt'un bayanları ki gerçekten kalitedir. Hele eskilerimiz, bize bıraktığı kültür, o vatan sevgisi, o efendim her şeyiyle değerlisiz bizim için.
İyi ki varlar, büyüklerimiz de iyi ki varlar. İyi ki Bayburtluyuz.
Albağam şimdi Hangi mahalledenim?
İyi ki Bayburtluyuz.
Otur bacı, yok yok. Otur. Kalkma. Otur. Al mikrofonu. Ha, ben tutayım istersen.
Ne diyeyim, evet, buyur hocam.
Hangi mahallelisin?
Ben eşim Zahit Mahalleli. Esentepe'de oturuyorum.
Esentepe'de.
30 yıldır buradayım. Aslen Dağtarla köyündenim.
Dağtarla, Ortakulusun.
Evet, Ortakuluyum, evet.
Evet.
Kursiyer miydin bu sene burada?
Evet. Suzan Suzan Hocamın öğrencisiyim.
Ne öğrendin benim kardeşim?
Hocamı çok seviyorum. Çok değerli hocamız.
Geç bağım hocası yanına.
Çok değerli.
Geç bağım yanına. Geç hele bir sarılın bağıma kardeşim. Vay maşallah subhanallah.
Değerli.
Aha.
Evet.
Otur şimdi.
Evet.
Ne öğrendin? Otur.
Ne öğrendim? Ben burada sevgiyi öğrendim. El işi öğrendim. Deriyi öğrendim. Ne bileyim, insanların birbirlerine bağını öğrendim.
Gerçekten çok güzel.
Evet. Maşallah subhanallah.
Kendimi açtım herhalde biraz.
Açtın, açtın.
Evet. Açtım herhalde.
Aynen öyle.
Öyle görüyorum. Enerjimi atıyorum.
İşte bak. <clears throat> Üretim var.
Evet. Her şey.
Hayat var.
Her şey.
Dedikodu yok.
Biraz var. O da olacak, o kadar olacak hocam.
Biraz var.
O kadar olacak yani. O da
O da olacak canım. Olmazsa tadı kaçmaz.
Evde tek başıma halledemiyorum. Dedikoduyu da gelip burada çözüyoruz onu da.
Şimdi öyle bir iki can alıcı soru da sorum he.
Evet hocam. Sor. Sor.
Şimdi öğrendik, bir şeyler öğrendik.
Evet.
Güzel.
Evet. Tamam.
İleriye dönük bunları bizim devam ettirmemiz lazım.
Evet.
Niye kalktı? Gel, gel senden de konuşacağım. Hele otur, otur.
Evet hocam.
Otur sen, otur. Bacım hele otur. İleriye dönük devam ettirmemiz lazım.
Evet.
Bunun için de çok iyi yetişmemiz lazım.
İnşallah hocam. İnşallah alabildiğimiz kadar.
Bir iki sene daha gelmen gerekir mi bu işe?
Alabildiğimiz kadar bir şeyler vermeye çalışacağız hocam.
Bir iki sene daha gelmen hazır mılar?
Hazırlar.
Hazırız,
Şu anda bile iyiler.
hazır.
Çok güzel ürünler çıkarıyoruz gerçekten.
Ömrümüz varsa hocam biraz rahatsızlanıyoruz bazen, hasta oluyoruz işte.
He.
Belki gelemeyebiliriz.
Ama öyle
Geç mi kaldık ya biz bu işlere?
Sanki. Sanki.
Hakikaten rahmet. Geç kaldık biraz.
Sanki geç, evet.
Ah ah ah.
Evet.
Ah.
Evet. Niye biz de bir şey olsaydı?
Daha önceden olabilirdi hele.
Üniversite Okuyaydık biz de. Evet.
Ama o günlerde öyleydi.
Evet. Ama biz de çok kaliteli bir ev hanım olduk.
O günlerde- Orada şüphe yok.
Çocuklarımıza iyi bir anne olduk.
Orada şüphe yok.
Hiç şüphe, şüphesiz.
Şimdi bizim Bayburt'un erkekleri 45'inden sonra artık hanımlara bırakıyor eğitim işini.
Evet. Evet.
Çoluk çocuğun yetişmesi analara bağlı.
Evet, hep ben yürüttüm onları. Hep
O da herif ise uymasın yengenin sözüne.
Uymasın da görsün. Bak.
Hele uymasın da görsün. Vallahi böyle.
Nişanlı gelinle çanta yapışıyor.
Evet.
Deriyle karışık çanta yapacağız gelinle.
Var mı selamın melamın bacım?
Bayburt'a tüm halkına selam ediyorum. Hepsi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Oğlum İzmir'de, kızım İzmir'de. Onlara selam gönderiyorum.
Maşallah subhanallah.
Gelini de.
Ne diyeyim?
Gelin de var.
Gelin de nişanlı yolda işte inşallah.
Gel. He, o güzel.
Bu gelecek ayın 22'sinde işte Haziran 22'sinde düğünümüz var.
Desene sende çok hareket var.
Evet, aynen öyle. İçim böyle var ya, içim böyle.
Allah yardım etsin kardeş. Allah yardım etsin. Ben bu bacıma bir gelin bağım. Bu taraftayım, bu tarafta. Hele bir dön bağım kardeş.
Konuşmayı
Hangi mahalledeniz? Ben isim soyisim sormuyorum ama mahsur yoksa değil.
Uzungazi Mahallesi'nde oturuyorum.
Uzungazi'den. Kimlerdensin?
Altay matbaacılarından.
Altay. Ha, Kim de iyiydi?
Nihat, Nihat, Nihat Altan.
Cavit mi? Ha? Nihat.
Nahit.
Peki kardeş, sen ne öğrendin burada?
Ben deri yapıyorum, çanta falan yaptım.
Maşallah, subhanallah.
yani Biraz usta oldum değil mi hocam?
Evet, usta oldu, oldu, tamam. Olmuş mu usta?
Hak ettim yani.
Çoktan hak etti.
Evet.
Bunu mu yaptın?
Gerçekten. Evet, pano yaptı.
Yok, yani.
Vay maşallah.
Şu pano onun, çantalar onun.
Çok güzel.
Çantalar benim.
Niye geç kaldı size bu işlere?
Kalmadı.
Kalmadık, ben 7 yıllık öğrenci.
Kaç?
7 yıllık öğrenci.
Maşallah, subhanallah. Bu daha eve meve gitmez.
Gitmiyor.
<laughs> Daha eve meve. Tabii buradaki güzel, bence de yani burada ne güzel çalışlanıyor, öğreniliyor.
gitmek istiyor.
Ama bir tane de şöyle büyüklerimiz de güzel bir satış yeri yapsalar da emekleri de orada sergilesek büyük olarak.
Evet, sergilense yap.
Bu konuda ne demek istersiniz?
Aynen sizin gibi derim ki bir yer olsa da satışa sunsak yani.
Satışlar yapsak, orada otursak, efendim, Bir yandan üretip
evet, otursak evet yani.
Aynen.
bir yandan da satalım.
Satalım evet.
Bunu da teşekkür ediyorum.
aynen öyle. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
İyi ki varsınız. Benim kardeşim, sen hangi mahallelisin?
Ben Mehmet Çelebi mahallesindenim.
Oo, bize doğru geldi bu.
Aslen burada
Şimdi bacım da bizim tarafta.
Aynen.
11 senedir Esentepe'de.
Şingahlısın. Bir de Mehmet Çelebi nereden çıktı?
<laughs> Evet, Mehmet Çelebi'deyim.
<laughs> Sen ne iş yaptın? Ne öğrendin?
Ben de çanta yaptım, deri dövdüm.
He.
Öğrendim bir şeyler. Çok güzel, Çok memnunum.
Memnun musunuz buradan?
Çok güzel vakit geçirdim. Hocamdan da memnunum. Benim için çok güzel oldu.
Öğrendiniz bir şeyler inşallah.
Çok güzel şeyler yaptık. Evet.
Evet.
Öğrendik.
Peki diğer sizi izleyecekler şu an, onlara ne demek istersin?
Herkese sevgi, saygı. Hiçbir şey demiyorum.
Gelsinler, onlar da gelsinler. Bir şeyler öğrensinler.
Buyursunlar.
Bir şeyler öğrensinler.
Herkes buyursun gelsin.
Peki çoluk çocuk varsa bir selam söyle dışarıda.
Var. Yalova'da kızım var. Kavacık'ta oğlum var. Öpüyorum onları.
Kavacık'ta, Kalbulas'ta.
Evet.
Yok.
Kavacık, İstanbul.
Şeyde,
Vay, İstanbul Kavacık ha. Ben hep Bayburt'tan giderim. Alışkanlık bende bu.
Kalbulas da eşimin.
<laughs> Kalbulas. Ya Kavacık işte Kalbulas. Bacı sen hangi mahalleden?
<laughs>
Gülme ya.
Ben Demirözü'ndenim hocam.
Oo, iyi, içinden misin?
Evet. Gümüşhaneliyim.
De bakalım şimdi.
Eşim Gümüşhane.
Ha, Gümüşhane. İçinden mi Gümüşhane'nin?
Evet.
Kimlerdensin? Soy isim nedir?
Pelitlerdenim.
Pelitlerdensin.
Evet.
Benim anne tarafım da Bayraktarlardan Gümüşhane. Şimdi kardeş,
İnönü Mahallesi'nde oturuyorum.
Gümüşhane İnönü Mahallesi. Ben öğretmen okulunu orada okudum.
Evet. He.
He.
Bizim öğretmen okulları bizim orada.
He, karşıda.
Selçuk Çakmak'la biz sınıf arkadaşıyız.
Burada da- Aynen.
O bak, meslekler çatallaştı. O yanı ben bu yanı.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi
Şimdi de Esentepe Mahallesi'nde oturuyorum.
Esentepe'desin.
Eşimin işinden dolayı.
Burada mı?
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
30 senedir buradayım.
Sen artık nereden tut çıkarttı daha bu? Sen nasıl Gümüşhanelisin kardeş? Sen oldun.
Ama eşim oralı hocam.
O olsun. Sen buralısın. Sen şimdi
Zaten kendim buralıyım, Demirözü'nden.
Tamamdır. O gidemez ki nereden?
Artık Hanım köylü oldu.
Gidemiyor, gidemiyor. Hanım köylü oldu. Bayburt. Peki şu an kursumuzu bir değerlendir desem.
Kursumuzu çok seviyorum. Hocamı çok seviyorum.
Evet.
Çok memnunum.
İnşallah.
Hep gelmek istiyoruz. Çekiyor bura bizi.
Peşini bırakmayın.
Bırakmıyoruz.
Peşini bırakmayın. Stresten kurtulun. Efendim, rahat, güzel bir hayatınız olur burada.
Evet, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Evet, selamın melamın var mı?
Var. Ağrı'da kızıma selam gönderiyorum. Tüm ailem İstanbul'da. Üsküdar'a, Ümraniye'ye selam gönderiyorum.
Selam olsun kardeş bizden de. Evet. Al bakalım. Şimdi kursumuzu senden öğrenelim, tanıyalım. Kamerayı alamadım ben. Teşekkür ediyorum hepinize. Burada kalmıştık.
Bunlar salon dekorları yaptık. Salon dekorları yaptı öğrencilerim kendileri için. Deri çantalar çalıştık. Hepsi gerçek deri. O gerçek kürkten yaptık çanta. Anahtarlıklarımız yine Mevlana çalışması yaptık.
Bayağı bir deri işlemişsiniz.
Hep deri, hepsi deri. Benim Saraycıya kursum, evet, Saraycıya kursu.
Siz deri üzerine çalışıyorsunuz, Evet.
Şöyle bir, şöyle. Buyurun.
Gerçekten çok değerli çalışmalar.
Bunlar hep graflarla şekillendiriyoruz çizim olarak.
Evet, bak o da çok güzel. Çok güzeller.
Evet. Bunlar yine Abiye çantalarımız.
Çok güzeller, evet. Evet.
Tekrar abajur. Bunlar yine, bunlar da hepsi deri gerçekten.
Çok da güzel görünüyor deri. Mesela şu ya salonlara, şeylere çok Olur yani, çok
Salon panoları zaten. Salon panosu onlar. Bunlar böyle bir
Hocalarımız da burada, deri hocalarımız.
<laughs>
Efendim.
Şöyle, evet. Bu da
7 yıldır.
7 yıldır sen böyle yapıyorsun he.
Evet, o panomuz çerçeveye gidecek.
Maşallah, Evet.
Yeni bitti. Bu da runner, masa örtüsü. Kemerlerimiz bak, derilerimiz böyle, derilerimiz tabaka halinde geliyor.
Ben daha bir şey demiyorum. Evet.
Kesip şekil veriyoruz.
Ama
Daha büyük geliyor. Evet.
Evet, Sevgili orijinal deri.
Öyle geliyor. Dönüşümü böyle. Aynen şurada mumluklarımız var. Mumluk çalışması yaptık. Geri dönüşüm panosu yaptık.
Evet.
Çerçevelerimiz var. Yine böyle derilerle çantalar devam ediyor. Orada çantamızın boyanmamış hali var.
Evet.
Krem rengi olan. Evet.
Şu karşıya da bir göz atıp da geçelim.
Evet.
Gel. Ha, şimdi şurası
Burası da Bayburt köşesi. Bayburt odası diyelim.
Gel buraya şimdi, gel. Bayburt köşesi.
Evet.
Burası çok güzel ha.
Güzel mi? <laughs> Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Güzel, güzel. Şu nereden çıktı?
Bunu ben defile için çalıştım ve defile geçtik.
He.
Ta Osman dizisi verildiği yıl yapmıştım.
He.
Bunlar sınıfımızın mankenleri, hiç devamlı duruyorlar.
Mankenler bunlar.
Ama hepsini biz çalışma yaptık sergi için. Bunlar el işçiler, öğrencilerim işleme yaptı Bayburt Odası yaptığımız için.
Burada çay da sarar ha.
İçiyoruz. Son gün çiğ köfte partisi yapıyoruz.
İçiyorsun orada çay. Benim yerime de içiyor.
Kahve içiyoruz ve bunlar da kilim, Bayburt özgü kilimlerimiz biliyorsunuz.
Benim yerime de Gerçekten tam Bayburt.
Halamın el emekleri, evet. Ben de böyle dedim.
ehramıyla, şeyiyle, Dört dörtlük olmuş.
Tamamlasın. Ehram çantası çalışıyoruz deriyle beraber. Yine Bayburt panomuz var ve deriyle rattanları buluşturduk.
Bayburt Kalesi. Bunlar hep deri. Bunlar da deri.
Evet, hepsi deri. Burada bir tane şurada bir tane hatıra var.
He, ne?
70 yıllık annesinin nişan elbisesi öğrencimin. Biz bunu güzel çanta haline getirdik, daha güzel kullanılsın diye.
Şimdi bu annenin elbisesinden motif alındı.
Annenin elbisesiydi. Yok, motifleri biz yaptık.
Gelinlik mi?
Nişan elbisesi annesinin.
Nişan elbisesinden.
Kadifesi ondan biz çanta yaptık.
Çantaya işlediniz. Hatıra oldu.
Evet, harika oldu.
Ötekiler de bunlar hep aynı mı?
Aynı kişinin o elbisenin ne kadar sağlam yerlerinden aldıksa onlarla çalışma yaptık.
Vay be.
Bu da Evet, bu da bizim çalışıldı, şu anda boyanacak.
Çok güzel bir hatıra olmuş o. Evet.
Ham hali bu. Ben teşekkür ediyorum.
Saate Şimdi saat de aynı deri işleme.
Aynen deri işleme. Orada Kur'an kabımız var tekrar.
Sevgili izleyenlerim, burada her şey deri.
Evet.
Çok güzel çalışmalar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kapınızı açtınız.
Devamlı bekleriz gelmenizi.
Ha, sana soru sormadım ha ben. <laughs> Dur bakalım. Dur. Bak seni atladım orada ben. Fikirlerini almadan geçmeyelim senin de. Buyur. Seni de bir tanıyalım.
Ben Yok hayır, ben de Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı usta öğreticiyim.
Kursiyer misin? Usta öğreticisi.
El sanatları hocasıyım.
Kaç yıllıksın?
10 yıldır da ben.
Maşallah, subhanallah.
Ama yani 13 yaşımdan beri el sanatlarıyla uğraşıyorum. Ama mesleğe atılmam 11 10 yıl oldu yani.
Şimdi bu sene Halk Eğitim Merkezimiz çok geniş kapsamlı. Gerçekten.
Evet.
Yani bu abartmıyorum bunu ben ya. Gezmekten usandım.
Evet.
Çok güzel çalışmalar. Maşallah, subhanallah.
Evet.
Sen değerlendirsen 10 yılın öncesiyle 10 yılın sonrasını bana.
Ya 10 yıl önce karyola takımlarımız vardı, çeyiz ürünlerimiz vardı. Ama şimdi genç kızlarımız daha çok modern olsun, spor olsun.
Modern, evet, çeşitli.
Yani klasikle sporu birleştirdik diyelim.
Evet.
Yani bayağı bir modernleşti yani el işçilerimiz.
Modernleşmişiz. Açılım genişlemiş.
Evet, evet. Kapsamımız bayağı bir genişledi.
Kapsam
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bayburt Aile Yaşam'da ben de usta öğreticilik yapıyorum. Aşağıdaydı bizim sergimiz de zaten.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah.